Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Doğumuma on gün kala dedim ki güzel bir market alışverişi çekeyim sizlere.
Lohusalık alışverişi mi bu?
Evet, oğluş için hazırlık. Evimizde eksiklerimiz kalmasın istedim. Doğum sonrası dışarı çıkabilir miyiz, ne olur bilemediğimiz için dedik ki on gün kala biz gidelim, güzel bir market alışverişi yapalım. Sonraki market alışverişi oğluş ve kızım ne olur inşallah, bakalım ya. Çok böyle heyecanlıyım. Az kaldı çünkü doğuma. Ha bugün ha yarın derken geliyor bizim oğlan. Bakalım hayırlısıyla. Şimdi tespo Market'e gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce de gitmiştik biliyorsunuz, Toptan Market. Caner de arkadaşına haber verdi. Dedik bir gidelim. Ama önce bir kahve içelim. Çünkü kahve içmedik evde. Enerjimizi topladıktan sonra başlayacağız inşallah. Ben listemi yaptım. Evimizde gene her zaman olduğu gibi, her evde olduğu gibi eksiklerimiz var. Bakalım nasıl bir market alışverişi bizleri bekliyor. Markete geldik şimdi. İlk olarak deterjanlardan başlayacağım. Allah'ım aylardır mavi güç mavi güç deyip duruyorum. Hiçbir markette bulamıyordum. Burada bulmuşken alayım aşkım bir tane. Bunu baya baya övenler vardı. Kireç pas sökücü olarak. Ben bunun sarı gücünü kullanıyorum. Yağ sökücü olarak. Gerçekten çok memnun kaldım. Bunu da bayağı bir övenler vardı. Alalım bakalım, deneyelim.
Siftahı yaptık ha.
Evet, ilk siftahımı yaptım. Sonra geçen market alışverişinde biz bayağı bir tuvalet kağıdı almıştık, indirim vardı diye. Onu ben aileme dağıttım arkadaşlar. Çok fazla almıştık anneme, babamlara derken. Burada da görüyorum ki indirim var yine. Alalım bundan bir tane. Kokulu almayacağım aşkım, bu daha güzel oluyor. Bayağı da bir ağır. Fiyatı da seksen beş T L. Şöyle. Kilorağımız yok evde. Öncesinde bayağı bir stok yapmıştım ama erittim artık. Temizlik yapa yapa. Bu ara benim enerjim full. O yüzden evde neredeyse dakika başı temizlik yapıyorum. Bitirdim.
Külorak dediğin Domestos galiba.
Domestos.
Arkadaşlar bu külorağı çok amaçlı kullanıyorlar. <laughs> Onların normal adı ne biliyor musun? Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu ama
Ama İzmir'de genelde külorak diyorlar arkadaşlar. Hatta külorak bir marka. Şöyle göstereyim bakın.
nerede? Heh, burada.
Bak bu bir marka aslında aşkım.
Kilorak. Caner bana söylediğinde ben şaşırdım Kilorak bir marka dediğinde. Çünkü biz İzmirli olarak hep e, çamaşır suyunu Kilorak olarak biliriz. O yüzden ben de Kilorak diyorum yani. Çamaşır suyu demek hiç aklıma bile gelmiyor. Şöyle Domestos alalım aşkım. Yeşil kutusundan alalım. Bu en güzeli. on iki kırk altıymış. Burada da şöyle bir güzellik var. Mesela çoklu aldığınızda fiyat daha da düşüyor ama bizim çok fazla ihtiyacımız yok.
dört tane alsak on bir seksen üç olacakmış.
Evet, biz bir tane alalım.
<laughs> Tamam.
Bir tane böyle alıyorum. Yani bir sürü marka denedim ama en güzeli bu. Kokusu beni çok fazla rahatsız etmiyor arkadaşlar.
Bulaşık makinesi parlatıcılarında da indirim var. on üç lira kırk kuruşmuş Porçöz'ün. Alayım böyle. Bunlar güzel oluyor. Sonra çocuklara deterjan alalım aşkım. Ay, evet.
Çocuklara ha doğru, bizim bir tane daha çocuğumuz geliyor.
Evet geliyor, on güne geliyor ya.
<laughs>
Bir sürü çamaşır yıkayacağız habire. O yüzden alalım. Dalinler'de ben indirim gördüm. Gelin ondan alalım. Dalin'in sıvı deterjanından alacağım. Bu da kırk beş lira seksen sekiz kuruşmuş. Şöyle arkadan alalım değil mi aşkım?
Ha, geçen Mira'ya bir story attım arkadaşlar Instagram'da. Çikolata alıyor. Ve arkadan alıyor. Hepiniz dikkat etmişsiniz. Mira bile annesi gibi arkadan alıyor demişsiniz Tuğba.
Aynen.
<laughs>
Caner'le miralinda kahvaltıdan sonra mutlaka parka giderler. O parktan sonra da bakkala giderler. Miralinda alışmış. Babaannesi öğretmiş çikolataya çuku demeyi. O çocuğun da çikolata demiyor. Çuku çuku çuku. Her bakkala gidişinde böyle tüp çikolatalar var ya, onlardan aldırtıyor babasına. Arkadan almış.
Annesi alma artık alma diyor. Her gün olmaz diyor. Ben de dayanamıyorum. Ne yapayım öyle görünce?
Aynen alıyor, kıyamam ya. Böyle Instagram'dan takip etmek isterseniz de Tuğba Caner Home ismimiz arkadaşlar. Şimdi evet, deterjanlarla devam edelim o zaman yine. Fairy Platinum'lardan alalım bulaşık deterjanı. E, bu da yüz on T L'ymiş.
İçinde elli tane var.
elli tane var. Deterjan bölümü bu kadardı aşkım. Şimdi içecek bölümüne gidelim mi? En sevdiğim.
Şöyle sırayla gideriz. Şuradan başlayalım.
Yahu ben abur cubur alıyorum alıyorum. Ya gece üç dört kere kalkıyorum yemeğe, ne olacak böyle ya?
Yemeyeceksin aşkım.
Hamileliğin son günlerinde artık bu daha da fazla artmaya başladı.
<laughs>
Bir de üstüne buz gibi su içiyorum, çikolataları yiyorum yiyorum ya, buz gibi su içiyorum, sonra geri yatıyorum. Hiç iyi bir şey değil ama artık aslan geldikten sonra inşallah düzelir. Vişne suyu. E bunlardan iki üç tane alayım. Çünkü misafirlerimiz de gelecek edecek. Yani bu on günde belki ben bunları bitirebilirim bile. O yüzden içecekleri arkadaşlar fazla almak istiyorum. <laughs>
E, kolinle alırsan daha uyguna geliyormuş bak.
E kaç tane var içinde? on iki tane var.
on iki tane alırsan dokuz doksana geliyor.
Biz babamla çok yapardık böyle toptan market alışverişi çocukken. Böyle her böyle kutulu ürün gördüğümde çocukluğum aklıma gelir. Çünkü böyle kutu kutu meyve suları, süt alırdı bana. E, o huyum da babamdan gelme galiba. Çok severim böyle yüklü yüklü alışveriş yapmayı.
Evet, en son babamızı şeyle hatırlıyoruz. Çuval çuval bakliyat yani korona zamanında.
Çuval. <laughs>
İlk korona çıktığında bütün evi bakliyat doldurmuştu.
Bakliyat deterjanlarla doldurmuştu. Zaten önümüzde sıcaklar olduğu için bol bol içilir yani. Misafirlerimizi de güzel güzel ağırlarken buz gibi veririz. Kaç oldu?
Kaç tane oldu? Ben onu saymaya çalışıyorum da. üç, altı, dokuz, on tane olmuş.
on.
iki tane daha alacağım.
Portakal alayım. Karışıkla benim çok aram yok.
Kayısı al bir de.
Kayısı alayım. Tamam. Evet. Tamamladık. Ya araba doldu bile şimdiden. <laughs>
<laughs> E, burası toptan market aşkım. Öyle bir arabayla kurtulamayız gibi.
Aa bak burada neler var. Sirkeli temizleyici. Bunu da siyah musluklarımda kullanabilirim. Çünkü siyah musluklara kül olarak kullanmıyorum. Yani çamaşır suyu zaten kireç de olmuyor çok fazla ama ben yine de alayım böyle sirkeli temizleyici.
Bakkal mı açsak, ne yapsak arkadaşlar? Benim bunlar çok hoşuma gitti, böyle paket paket. Bunlardan alırım. Kaprisanlardan alırım. Sonra <laughs> fustiler var, link var. Hepsinden böyle böyle alıveririm. Ne güzel olur ya.
Açalım sana bir market.
Olur aşkım ya valla.
<laughs> Böyle Tuğba kolili bir şekilde gördüğü zaman hoşuna gidiyormuş.
Ama zor değil mi? Çok hoşuma gitti. Hadi linklerden de alalım. Dur arkadan alacağım da. Şöyle. Doğum çantama kolonya atmamıştım arkadaşlar. Evde yoktu. Bidonum var aslında dolu dolu kolonya ama böyle pıspıslı yoktu. Görmüşken alayım bunu da. Fiyat olarak da uygundu. Gittikçe doldururuz. Bir tane de şampuan alalım. Şu turuncu rengi güzel kokuyor. Bundan bir tane alıyorum. Streç filmim kalmamıştı evde. otuz üç metresi on beş T L'ymiş. Bundan bir tane alayım. Sonra Miralinda'yı biliyorsunuz ki danadan, dana ilik kemiğinden su kaynatıyoruz. Yapıyoruz ana. O yüzden böyle bardaklar çok pratik oluyorlar buzdolabında. Bunun da elli tanesi on altı lira kırk üç kuruşmuş. Evde biraz vardı da stoklu olmak için alayım dedim. Belki hani evden çıkamam diye. Yavaş yavaş bakliyat bölümüne doğru da gidelim. Evimizde zeytinyağımız da yoktu. Bakalım fiyatları nasıl, artmış mı? Vallahi birkaç gündür yok. Yemekleri çiçek yağıyla yapıyorum. Normalde ben hep bilirsiniz zeytinyağı kullanırım. Gidelim şimdi bakalım. Kırtasiye bölümü. Miralinda'ya kalem alalım. Çok seviyor.
Çok seviyor.
Çok.
Aynı anda söyledik.
Aynı anda söyledik gerçekten.
<laughs> Bir şeyler karalamayı çok seviyor arkadaşlar.
Aileme.
Bence şunu al aşkım.
Bak.
Kuru boya al.
Kuru boyalar var. Dur.
Tükenmez kalem veriyorduk ona arkadaşlar. Koltukları falan çizdi. Çıkarana kadar bayağı bir zorlandık yani.
Evet. Aynen. Yani hiç yapmayacağı şey ama böyle arada gidiyor. Koltukları da çizebiliyor yani, o yüzden şöyle renkli renkli kuru boyalardan alalım dedim. Bakliyat bölümüne geldik ama şu küçük paketleri göstermeden önce bir de bunları göstereyim size. Böyle alalım mı aşkım?
Al aşkım işte.
Bak. Hepsinden. Hep.
İkinci çocuk da geliyor zaten. Bol bol yaparsın çorba çocuk.
Misafirler de gelecek zaten değil mi? İçecek ne kadar çok aldıysak. Bunlardan da böyle yirmi beş kilo.
Bunlar kaç kiloluk? yirmi beş kiloluk arkadaşlar.
yirmi beş kilolukmuş. Kuru fasulye, kırmızı mercimek, nohut.
Senin açacağın bakkala koyalım, böyle açık satarız aşkım.
<laughs> Olur bak, mantıklı.
<laughs>
Açık da var abi, paketli de var abi. Hangisini istiyorsanız değil mi?
Kürekle koyarsın.
Böyle yayla fasulye diyor Dermason. yirmi beş kilosu beş yüz seksen T L'ymiş.
Neyse biz buradan çıkalım. Sol tarafa gel aşkım sen.
Evet, buraya geleyim ben.
<laughs>
Şimdi pirincimiz yok evde. Yayla baldo pirinç alalım. Bu iki kiloluk kırk beş doksan fiyatı var.
kırk dört doksan aşkım.
Heh.
Gözler de gözlüğü de takmayınca görmüyorsun sen.
Allah, gözlüğü de takmayınca gözüm görmüyor işte ya. Ne yapacağım? İdare edeceğim beni aşkım. Kırmızı mercimek alalım. Onda da yayladan alalım. iki kilosu elli bir lira mı?
elli bir lira dört kuruş. <laughs>
Tamam. Böyle.
Çok sık yapıyoruz biz kırmızı mercimeği evde.
Evet, Tuğba'nın mercimeği gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar.
En son kuru fasulye yapmıştım. O nasıldı? Dolma biber kuru fasulye efsaneydi.
Oo, kuru fasulye de efsaneydi.
Şimdi kuru fasulyede ne alalım? Onda da yayla alalım.
Tamam. Yayla iyi markadır bu arada.
Bunlar bir kiloluk galiba. bir kiloluk yeter. yirmi altı lira doksan kuruş. Böyle. Sıra fasulye.
Sıra fasulye.
E, dermason fasulye var bir de.
Şu gün bağı al o zaman ondan. Dermason fasulye.
Var aşkım, dermason da var. Ne farkı var acaba?
Valla ah bir bilsem.
Allah Allah, dermason.
Şu bakliyat konularında böyle garip isimler oluyor. Dermason, sıra falan ama anlamıyoruz yani.
Evet, ben de anlamam. O yüzden böyle dermason alıyorum. Sonra şurada nohutlar var. Nohut.
Bunların da çeşit çeşit var aşkım. Ne varmış? Beyaz, koçbaşı.
Koçbaşı diyor.
İyi, koçbaşı al.
Koçbaşı alayım. O zaman onda da yayla alalım. iki kilolukta nohut alalım aşkım. Bu koçbaşı nohutmuş. İnşallah güzeldir ya. Artık alıştım ya ben düdüklüde yemek yapmaya. Yapar dururum artık etli nohutlar falan. elli iki lira kırk bir kuruş fiyatı var. Başka bakliyat olarak almak, almak istediğim bir şey var mı?
Bütün hepsini aldık aşkım da.
Yani eksiğimiz yok.
<laughs> Yok herhalde.
Yeşil mercimek falan var. Hadi bakliyat bölümü de bu kadar.
Dur.
Ne?
Ha işte orada ne var orada?
Aa, pat pat. Miralinda'ya pat pat alalım. Hangisini alalım? Geçen defa bunu almıştım galiba. Şöyle bu beş yüz gramı. Bu da bir kilosu.
Bir kilo al ya.
bir kilo alayım. Güzel patlamıştı.
Çocuğum seviyor benim.
Aynen. Zeytinyağların fiyatlarına bakın arkadaşlar. beş litresi üç yüz kırk altı T L. Evde de yoktu demiştim sizlere. O yüzden
Alacak yerimiz de yok. Yani böyle köyden falan getirenler oluyordu eskiden. Onlardan alıyorduk. Artık onlar da yok.
onların da elinde yokmuş yani.
Elinde yok yani.
O yüzden mecburen marketten böyle natural sızma zeytinyağı alacağım. Hiç de bilmediğim bir marka. İnşallah güzel çıkar ya.
Bir tek o var. Sızma olarak.
Sızma olarak evet bir tek bu var.
Bir de burada yudumun şeyi var. Rivera'yı var. O da üç yüz yirmi yedi liraymış.
Bu o öyle alalım ya. Yapacak bir şey yok.
Bu fiyatlar nedir ya?
Evet.
Neyse.
Gerçi ayçiçek yağları da çok pahalı.
Ya biz bundan birkaç sene önceki videolarımıza bakıyorum. Bütün arabayı doldurmuşuz. Büyük market alışverişi yazmışız başlığa. dört yüz lira.
Evet.
Ve dört yüz liraya büyük bir market alışverişi yapıyormuşuz arkadaşlar.
Evet, her şeyde alabiliyorduk.
Ha, şimdi sadece zeytinyağı o kadar.
Evimizin bir çekmecesi sadece makarnalarla dolu. P R olarak gelmişti arkadaşlar. Hala ye ye bitiremedik maşallah. O yüzden makarna bölümünü hızlıca geçiyorum. İhtiyacımız yok. Yine karşıma içecekler çıktı yahu.
Evet.
Bir doymadım şu içeceklere.
İçecekler de çok büyük ya. Bak buradan başlıyor arkadaşlar, bakın. Böyle sonu yok yani.
Hani al beni diyor aşkım, al beni diyor yani.
Bak tam da senin istediğin gibi koli koli.
<laughs> Evet.
Al bir koli dükkana.
<laughs> Ay, soda alabiliriz ama.
<laughs> Tamam.
Sodamızı alalım, kola alalım. Soda alacağız. Caner koliyle alacakmış. Yani buraya gelmişken koliyle almadan olmaz.
Koliyle daha uyguna geliyor ki. Bak.
Ne kadara geliyor?
Şöyle bir altını alırsan on üç buçuk.
Böyle alırsan on iki altmış beş.
Sarı kız severim. Ben de sarı oldum ya artık. <laughs> Sarı kız alayım.
Bundan bir tane mi?
He, bir tane.
İyi.
Limonlu. Tamam. Başka?
Öyle devam et. En sevdiğim bölüm.
Aa, abur cubur bölümü. Kızımın sevdiği atıştırmalıkla başlayayım. Olsaydı yanımızda anne pat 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 derdi. Pat pat da bu oluyor. Gong. Ballı ve hardal aromalı alacağım. Baharatlı yemeklere bayılıyor.
Çok seviyor baharatı.
Çok seviyor, aşırı seviyor.
Popkek ister misin aşkım?
Yok, aldık geçenlerde işte. Habire.
dört koli aldım arkadaşlar. dört koli. Daha bir kolisi bitmedi. <laughs>
Aynen ama ben çok kalkıyorum kalkıyorum yiyorum. O yüzden de çok da atıştırmalık da almak istemiyorum. Dayanamıyorum çünkü. Üzümlü çikolata alalım arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor.
Fiyatı da arkadaşlar kırk lira kırk dört kuruşmuş. İçinde altı tane var.
Türk kahvesi alacağım. Kuru kahveci Mehmet Efendi. Çaya, şekere, kahveye hep zam geldi. Bunun da fiyatı bir adeti on beş seksen dört, altı adeti on beş T L'ye geliyormuş. Biz de altı tane mi alalım?
Kahve içiliyor. altı tane al. Yapacak bir şey yok.
İçiliyor, her gün içiliyor. O yüzden altı tane alalım. Bir listeme bakayım aşkım. Nelerimiz eksikti diye. Dur, unuttuğum vardır yani. Nescafe'mizi alalım. Şimdi de kahvelerden gidiyoruz ama bitti. Nescafe de alıp onlusunu aldım şimdilik. Evimizde salçamız yok. Annemin de salçası bitmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz biz hep kendimiz yapıyorduk salçalarımızı ama tükendi. Yazın inşallah yapabiliriz iki bebeğiyle diyorum. Biber de kurutacağım. Geçen kuru fasulye yaptım. İçinde biber yoktu. Tek aradığım şey kuru biber içerisinde. O yüzden bol bol biber kurutacağım bu yaz. Domates ve biber salçasını karıştıralım aşkım. Onu bir kavanoza basalım. Yani bizim yaptığımız gibi olmuyor tadı ama olsun artık.
Bak burada köy de varmış.
Oo, köy diyorsa güzeldir o zaman. <laughs> Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama o zaman aşkım Tat markasının köy salçasını alıyorum. İnşallah köy salçasısındır sen. Domates. <laughs> Böyle cam kavanoz. Sonra domatesle biberi karıştıracağım ama nasıl biber? Acı biber. Çok acı değildir inşallah. Miralinda da yiyor ya. Değildir ya.
Şunu mu?
Hı hı. Bunu alacağım.
Önce acı biber salçası.
Aynen.
Şunu ben tutayım.
Tamam. Böyle aldım. Bak.
Bunları neye karıştıracağım böyle?
Bunu mu?
Açıkta bozulmaz mı bunlar?
Yok, üzerine zeytinyağı dökeceğiz. Kavanoza ben basacağım. İkisini böyle karıştıracağım. Basacağım. Karışık daha güzel oluyor.
Ama zeytinyağı da koysan küflenme yapabilir. Dikkat et yani. Çok fazla aldın çünkü.
Ha.
Bilmiyorum, bana göre fazla.
Şimdi annemin yaptığı hiç küflenmiyor. Evde yaptığı.
Çünkü çok tuzlu o.
Çok tuzlu. Bunlar o kadar değildir.
O zaman tuzlayacağım bunları, öyle yapabilirsin.
Dur bakalım. Yorumlarda yazın bize nasıl yapabilirim. Bu bu arada cam, bu plastik. Garnitür konserve de alayım arkadaşlarım. Sonra patlıcan közlemesi, kırmızı biber közlemesi de ister misin?
Tabii ki.
Onlardan da aldım.
Onlardan almadığımız yok ki. Hep alıyoruz yani.
Aynen güzel oluyor ya. Öyle arkadan aldım yine canım.
Bak arkadan mı aldı ya? <laughs>
Aa, öyle değil mi? Sonra ne alacaktım ben başka? Ya, turşular alalım.
Ha, geçen aldığımız turşular hakkında bir şey söylemek ister misin?
Çok isterim aşkım.
Ben de söylemek isterim.
Çünkü e, geçen defa geldiğimizde burada oh oh dedim. Ne güzel dedim.
Bir sürü turşu aldık.
Böyle dedim, bakın dedim, ne güzel dedim, turşular bunlar böyle dedim ama
Plastik almayın kısaca arkadaşlar.
evet.
Hatta bu plastiklerin bence yasaklanması da gerekiyor.
Evet.
Çünkü e, turşulara böyle bir plastik tadı siniyor. O yüzden biz yiyemedik arkadaşlar. Şimdi varsa cam alalım buradan. Bak burada camlar var.
Cam mı bu?
Cam.
Oo, Kühnhe'nin. Ama bence bu kadar büyük almayalım. Bitirelim gene gelelim.
<laughs> İşte benim söylediğim de oydu zaten aşkım.
Bitirelim gene gelelim. <laughs> Ama benim o gün nasıl canım turşu istediyse bunları görünce dayanamamıştım ama.
on kilo turşu almıştı Tuğba.
<laughs> Geçen market alışverişinde de Kühne'nin ürünlerini almıştık. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum. Annem benle geçen gün dalga geçti. Anne bak dedim, ben dedim e, Kühne'nin ürünlerini aldım dedim. Yok dedi, o öyle okunmuyor dedi bana böyle <laughs> ne bir, bir garip söyledi.
Ne?
Alman gırtlağıyla. E, jalapeno biber turşusu alalım aşkım.
Tamam.
Bir de salatalık turşusunu aldık biz ama Ege usulüydü. İçerisinde çok güzel böyle defne yaprakları falan vardı. Baya baya lezzetliydi ama burada göremedim şu anda onu. Böyle. Böyle küçük salatalıklar çok güzel oluyor bakın. Ne bu? Cüccü. <laughs> Az sarımsaklı, az soslu. Bunlar minik minik çok tatlı oluveriyorlar.
İyi o zaman bir tane bundan alayım. Cüccü.
Olur, ondan da alalım. Şeker fiyatları almış başını gitmiş. Nar markası var burada. beş kilosu ne kadar biliyor musunuz? yüz altı lira yirmi kuruş. Böyle alacağız yani.
Yapacak bir şey yok aşkım yani. Alacağız.
İhtiyaç, temel ihtiyaç bunlar aşkım. Şöyle bir
Tatlı falan yapıyoruz sonuçta. <laughs>
patlak mı diye baktım da değilmiş. Bir tane de küp şeker alalım. Doğuş'un alacağım arkadaşlar. yirmi bir lira doksan sekiz kuruşmuş fiyatı da. Yumurta alacağım Miralinda ve bizim için arkadaşlar. Böyle kahverengi yumurtaları ben daha çok seviyorum. Bim'deki yine bozdu arkadaşlar. Dışına kadar kahverengi olsa da içi güzel değildi. Umarım bu güzel çıkar. Fiyat olarak da uygun geldi bana. Bir şöyle bak bir aşkım. Kırık var mı diye. Bir de tarihine bakalım.
Bir de BİM'deki yirmi üç lira oldu bak bu. on altı lira.
Evet, bu bayağı uygun. Közlenmiş biber alalım. Burada acılısı var mı acaba? Geçenlerde görmüştüm, ben almıştım da çok da bir fark yok aslında.
Acı değildi ki hiç.
Değildi yani, fark yoktu gerçekten. Böyle bir tane alıyorum aşkım bundan.
Arabanı al.
Sonra Patlıcan közlemesi de alalım. Tukaş var. Tamek var.
Tamek iyidir ya.
Tamek alalım. Şöyle bir tane. Sonra konserve mısır alalım. Böyle. Bunlar da yirmi üç lira seksen altı kuruşmuş. Zeytin vardı evde ama bir bakalım fiyatlarına. Uygunsa zeytinimizi de alalım. Umarım miralinda Marmara Birliği'nin zeytinini sever. Genelde biliyorsunuz başka marketten alıyordum ben.
Marmara Birlik de iyidir ya.
İyidir iyidir.
Bunu sevmezse hangisini sevecek?
<laughs> Sakız alalım. Karpuzlu. Fiyatı da iyi yani. iki yüz otuz altı lira.
İçinde iki yüz tane var.
Ha, tezgahımın önüne koyarım aşkım öyle.
<laughs> Dükkanın önünde mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Öyle koyarım. Güzel olur.
Sen bu fikri iyice şey sahiplendin yalnız ha. Bir market açacağız galiba sana.
Evet ya, sevdim yani. Un alalım bir de. Unumuzu unuttuk.
Bunlar şurada.
Gel. Tukaş'ın ketçap mayonez fiyatı bana çok uygun geldi. Bakın otuz dört T L. Bundan böyle bir tane alalım.
Mayonezler çok zamlandı özellikle arkadaşlar.
Evet.
Bunun fiyatı iyiymiş yani.
Evet, stok yapalım. Bunun acılısı yoktur herhalde. Hepsi sade görünüyor.
Koy bunun üstüne.
Taşıyabilirsin değil mi?
Taşırım.
Hı, tamam.
Ay, ay çok ağır oldu. Arabamızı bulmamız lazım. <laughs>
Gel. Arabayı fullemişiz yine.
Vallahi öyle oldu.
<laughs> Vallahi.
Nasıl oldu ben de anlamadım.
Gel bakalım aşkım, buradan süt de alalım. Pınar süt yirmi T L olmuş.
Benim en son aklımda bunun fiyatı dört lira olarak kalmış aşkım.
Evet aşkım.
Oradan sonrası benim beyin kapanmış artık yani. Benim devreler gitmiş.
Aynen. Bak sek de alabiliriz. Yanında sek var. Yağlı süt on iki yetmiş iki.
Bir, bir tane aldım, iki tane daha aldım, üç tane yeter mi?
Yeterli. Ayva reçelini ben çok severim. O yüzden bir tane şöyle alalım. Sanırım alacaklarımız bitti ama son kez bir mağaza içerisinde tur atalım dedik. Belki reyonlar arasında gezerken unuttuğumuz bir şey olur diye düşündük. Ama yani tamamız bence. Arabamız doldu taştı bile. Bakalım ne kadar tutacak.
Kola nerede? Kola.
Ha, kola almadık. E, süt de almıştık zaten bayağıca bir. Geçen de ben Antep fıstıklı puding yaptım. Bayağı bir sevdim. O yüzden bir tane bundan alayım. Başka böyle ne unuttum? Ne o? Ne unutmuş olabilirim ki? Haribo. <laughs> Çok alma diyor, sonra bitiremezsin diyor. Ben bitiremeyeceğim bunları.
O bitirmezsin derken zararlı yani, çok alma yani.
Ah. <laughs> Zararlı. E bir tane alayım o zaman. Bir tane de şöyle ayıcıklı alalım. Tamam işte. Yeter. İki tane jelibon.
Bunlar var değil mi? Kabartma tozu.
Kabartma tozu, şekerli vanilin bunlardan var. Karbonat var. Kolamızı alıp çıkalım. Böyle tek alabiliyoruz herhalde. Evet.
Kolayı alabiliyor.
Tamam. Oo, şekerlere bakın. Aslında bunlar böyle paketliyse alabiliriz. Şimdi doğum olacak ya aşkım. Caner kasadayken ben de hemen cipslerimizi alayım arkadaşlar. Allah, neyle alsam acaba? Ketçaplı severim. Bir tane böyle ketçaplı alayım. Sonra burada bir acılı var. Acılı alayım. Hmm, Caner de bunu seviyor.
Çocukluğum aklıma geliyor. Her defasında söylüyorum bu Doritos'u yediğimde. Bir tane böyle yoğurtlu alalım. Bu kadar yeter. Hatta şunu da alalım. Baharatlı da güzel oluyor. Oh, yine bayağı doldurdum cipslerle. Aşkım bak. Aldım yine. Doritos da aldım. Sen seviyorsun ya bunu. Tuğba Caner Market'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Miralinda sen de hoş geldin. Yemek istiyor şu anda. İstediğiniz ürün var mı? Abi ee, üç yüz elliye aldık.
Ya kaç olur abi? <laughs>
Sana dört yüz lira olur.
Oo, şimdiden bu alıştı. <laughs> Şimdiden marketçi oldum valla.
He?
üç yüz elliye almış, dört yüze satacakmış arkadaşlar.
Hayır böyle arkadaşlar. Ya bu aldığımız ürünlerin toplam fiyatı ne kadar tuttu biliyor musunuz? bin dokuz yüz T L. Ben şok oldum. Nasıl bu kadar tutuyor? Bu kadar şey bin dokuz yüz lira aklım hayalim almıyor. Böyle burada tuvalet kağıdımız var. Bir de Fairy almıştık biliyorsunuz. Onlar da dışarıdalar. Böyle yani. Koli koli aldık. Maşallah. Subhanallah. Bunlar bize iki üç ay gider diyorum ama bir ay bile gitmiyor.
Yok, bir ay gitmez onlar bize.
Şimdi yerleştirmeye başlayalım. E, bu arada Miralinda da uyudu uyandı arkadaşlar. Onu da yemeğini yedireceğim ama yerleştirmemizi yapalım. Sonrasında da yemeğini yediririm onun da. Mira bak sana ne aldım? Ne bu?
Kalem.
Kalem. Kalemi çok fazla seviyor. Hep böyle bir şeyler yazıp çizmek istiyor arkadaşlar. Renkli renkli kuru boyalar almak istedim.
Baba.
Evet. Şimdi çizeriz defterimize. Güzel güzel çizimler yaparız. Caner gene dizmiş çikolataları. Bakın arkadaşlar.
E, güzel duruyor orada. Dekoratif olmadı mı?
Ama Miralinda da görürse çukur çukur der ağlar aşkım.
<laughs>
En güzeli erzak dolabımıza yerleştirmek. Böyle bakın ben yerleştirdim birçok ürünümüzü. Daha da devam edecek. Buzdolabına girecekler var. Veda edeyim sizlere de artık burada dedim. Ve bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Yorumlarda bize market alışverişlerinde özellikle sponsorlu mu diye yazıyorsunuz yorum olarak. Değil arkadaşlar. Biz kendi cebimizden ödeyerek alıyoruz. Bunu çok soruyorsunuz. O yüzden bir açıklama getirmek istedim. Yani sponsorlu bir video değil.
Evet, bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Aslan gelmeden market alışverişimizi de yaptık. Yani doğuma üç dört gün kala da pazar alışverişimizi de tamamlarız diye düşünüyorum. Evimizi de şöyle sebzelerle, meyvelerle doldururuz. Ve bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.